Bahçalarda zerdali benim.
Teyzem kolay gelsin.
Hoş geldin.
Bereketli olsun.
Hoş geldin, sefa geldin.
Ne yapıyoruz bu erikleri? Ne zaman topladınız?
Bilmiyorum ki ben ne zaman topladılar.
Ha, senin ismin neydi teyzem? İsmin ne?
Hatice, Hatice.
Hatice teyze.
Hatice teyze.
Maşallah e, bayağı doldurmuşsunuz ya. Nereye gidiyor bunlar?
Bilmiyorum nereye gittiğini ben.
Ha, öyle mi?
Bugün geldim daha ben. Hı.
Tamam, mutlaka e, meyve suyu fabrikalarına falan gidiyordu değil mi arkadaşlar? Doğru mudur?
Hiç bilmem nereye gittiğini.
Doğru, meyve suyu fabrikasına gidiyormuş.
He.
Peki bahçede başka neler yetişir sizin annem? Erikten başka.
Her şey elma, kiraz, fişne.
Hepsi yetişir değil mi?
Hepsi ayvadır, eriktir. De bunlar yok.
Ama Anadolu kadınına boş kalmak yok değil mi? Elinde kına ne? Sünnet mi? Bakabilir miyim bir? Sünnet. Kim yakar kınayı?
Sünnet evi yakar.
Başka? Geline yakarlar.
Dü geline yakarlar, dü eskere de yakarlar.
Bir de askere yakarlar. Oradan göremez. Evet Sayın Başkanım, bayağı bir epeydir gelmiyorduk. Bayağı farklılıklar gördük. Neler yaptık o günden bugüne, projelerimiz nelerdi, neleri uyguladık. Şu anda gelecek projelerimiz nelerdir, bu güzel insanlara ne gibi hizmetlerimiz devam edecek?
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi gerçekten Doğrugöz çok güzel bir belde ve bu e, güzel beldede güzel insanlar yaşıyor. Bu güzel insanlara hizmet edebilmek benim için de çok büyük bir şeref e, ve zevk. Onun için de durmadan, dinlenmeden çalışıyoruz. Tabii ki e, bir beldede e, yapılacak çok işler var. Çok işler oluyor. Öncelikle e, altyapıyı bitirdiğim için mutluyum. Kanalizasyonumuz tamamıyla tamamlandı, bitirdik. E, kısım kısım elektrik hatlarını yer altına aldık. Telefon hatları zaten yer altına alındı. Drenaj sorunu bitti. Ve dolayısıyla artık Doğrugöz'de altyapı tamamlandığı için üste çıktık. Üstü şu anda tamamlamaya çalışıyoruz. Bu yıl itibarıyla e, yaklaşık yirmi sekiz bin metrekare asfalt yaptık. Asfaltımızı bitirdik. Şu anda da yaklaşık bir o kadar da otuz bin metrekare civarı kilit taş, kilitli parke taşı ihalemizi yaptık ve bir hafta içerisinde başlanacak. Dolayısıyla kanalizasyonunu, elektrik hatları için, drenaj için kazdığımız yerleri şu anda kapatıyoruz, güzelleştiriyoruz ve üstü düzeltmeye çalışıyoruz. Bununla birlikte gene bu yıl iki bin on bir yılında başlayıp bitirdiğimiz bir kültür sanat evimiz var. Bu kültür sanat evimize yaklaşık bu sene dört yüz bin lira para harcadık ve şu anda bitirdik. Halkımızın hizmetine sunduk. Ee, bu da güzel bir eser olduğu kanaatindeyim. Kasabamızda büyük bir eksikliği tamamladığı kanaatindeyim. Artık e, Kanalizasyonu bitirdikten sonra tabii sırada atık su arıtma tesislerimiz geliyor. Çevre Bakanlığımızdan aldığımız hibe yardımlarla atık su arıtma tesisinin ihalesini yaptık. İnşallah Aralık ayının sonuna kadar bu tesisimiz de iki bin on bir yılının içerisinde bitmiş olacak. Ve dolayısıyla elektrik hatlarının yer altına alınması, asfalt, arıtma tesisleri, e, kültür salonu, kültür sanat evimiz ve arkasından da kilit taş, parke yapılmasıyla birlikte yaklaşık iki trilyona yakın iki bin on bir yılında bir yatırım yapmış bulunuyoruz. Bu da bir kasaba için hiç küçümsenemeyecek bir rakam ve çevreye de örnek gösterilebilecek bir rakam olduğu kanaatindeyim. Bunun dışında çevreyi güzelleştirme çalışmalarını daha işin içine katmıyorum. Parkları yeniledik, ara ara mahalleleri yeniledik. Önümüzdeki yıllarda hedef olarak tabii ki e, Doğrugöz kasabasında önceden verdiğim bir söz var. Artık kilitli parke yapılmadık, asfaltlanmadık, ara sokak dahi kalmayacak. Onun için de şu önümüzdeki iki yıl içerisinde de bunların tamamını bitireceğiz ve Doğrugöz'ü Avrupa'yı bir belde haline getirmenin son noktasını koymuş olacağız. Tabii bunun dışında hedeflerimiz var. Özellikle kasabada e, gelir seviyesinin yükseltilmesi amacıyla hayvancılık projesine büyük önem veriyoruz. Bundan sonra da hedeflerim önümüzdeki iki yıl içerisinde hedeflerimiz arasında kasabadaki ahırlarımızı, hayvan barınaklarımızı peyderpey dışarıya çıkararak orada modern hayvancılık e, işletmelerine geçmek istiyoruz. Bu konuda müteşebbislerimize elimizden gelen yardımı ve desteği sağlayacağımızı ifade etmek istiyorum sizlerin huzurunda. E, bilindiği gibi iki gündür kasabamızda geziyorsunuz. E, sizlere çok teşekkür ediyorum. Yaptığımız faaliyetleri bize anlatma imkanını tanıdığınız, fırsatınızı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, bu sene ilk olarak bir boyracılık ve el sanatları festivali düzenledik. Bunun yanında dün Kültür Bakanlığı sanatçılarımızın konserleri, sünnet şölenlerimizi yaptık. E, ve boyra örme yarışmaları, e, atkı anana harman aletleri yapma yarışmalarını düzenledik. Bunları neticelendirdik. İnşallah bu aletlerin tanıtımı e, sizin vasıtanızla olacak. Burada da halkımızın geçim kaynaklarından bir kısmı bu. İnşallah bunu geliştirebileceğimizi tahmin ediyorum. Bugün de e, atalarımızdan bize miras kalan, bildiğiniz gibi Türk milletinin e, ilk evcilleştirdiği hayvanlardan bir tanesi attır. Ve Türk milleti ata en iyi binen bir millettir. Geçmişten gelen bizim bu bir özelliğimizdir. Bu nedenle ilk olarak ilk defa at yarışlarını düzenliyoruz.